Ne oluyor ya?
Ne oldu Merve, kötü bir şey mi var?
Güncel faturanız 540 lira oldu. Detayları öğrenmek, size ait olmayan ücretleri iptal etmek için aşağıdaki linke tıklayın.
Hayda, ne olacak şimdi?
Ver bakayım bir şuna. Hayır Merve, sakın linke tıklama, tamam mı?
Kesin bu işte bir şey var. Bir yanlışlık var bence. Şu linke bir tıklayayım. Hemen faturamı iptal edeyim.
Merve, sakin ol. Bu bir dolandırıcılık taktiği. Eğer linke tıklarsan onların istediği şeyi yapmış olacaksın zaten. Yani hesabından mobil ödemeyle paranı çekecekler. Sakın linke tıklama. Sen beni dinle.
Arif doğru söylüyor. Mesajı hemen sil.
Alo.
Alo, ne oldu kızım?
Anne. <clears throat> Ya şey için aradım seni. Anne çok kötü bir şey oldu ya.
Ne oldu kızım, söylesene.
Anne ya bir arkadaşım bana bir mesaj attı. Ben de ona bastım. Daha doğrusu arkadaşım değilmiş. Hesabı çalınmış.
E ne olacak şimdi?
Anne bilmiyorum ya. Dolandırıldık galiba.
Tamam kızım, merak etme. Tüketici haklarına başvururuz, hallederiz, canını sıkma. Başka arkadaşlarına mesaj atmış mı?
Anne bilmiyorum. Ben de onu öğrenmek için geldim. Şimdi ararım seni sonra, tamam mı?
Tamam kızım, beni de haberdar et.
Bay bay.
Buyur Sezin'cim.
Vay be. Gördünüz mü arkadaşlar? Param 2 hafta içerisinde 2500 TL'den 5000 TL oldu.
Evet, 2 haftadır işe yarıyor.
Ben bu 5000 TL'yi tekrar yatırmak istiyorum.
Tabii.
Biz de para yatırmak istiyoruz.
Hay hay, neden olmasın?
Teşekkürler.
İkimizin de 5'er bin lirası var.
Olsun, yine de saymak lazım.
Teşekkür ederim.
Ne demek? Sizin soy isim neydi?
Gökdemir.
Ha.
Sabahtan beri sizi arıyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Fikri diye bir adam varmış. Deli gibi para veriyormuş. Hatta Ali de para yatırmış. 2 haftada 2 katı para alacakmış.
Ne iş yapıyormuş ya bu Fikri?
Kripto paralarla ilgili bir şeymiş. Ali öyle dedi yani.
Yani bilmiyorum, bildiğim tek şey illegal bir iş haricinde hiçbir işten bu kadar para kazanılamayacağı.
Buyurun Ali Beyciğim.
Teşekkür ederim Fikri Beyciğim. Vay be, dediğiniz gibi 2 haftada param iki katına çıktı. Ben bu parayı tekrardan yatırmak istiyorum.
Nasıl isterseniz Ali Beyciğim. Ben size bir makbuz vereyim. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Aradım bunu. Kaç saat aradım bulamadım.
E benden sonra da sen okursun o zaman. Aa bak Ali orada. Hayırdır, neden bu kadar mutlusun?
Nasıl mutlu olmayayım ya? 12 hafta sonra istediğim arabayı alıyorum.
<laughs> Umarım her şey gönlünce olur.
İyi ki 10'ar bin lirayla başladık.
Eğer her yatırdığımız para 2 haftada 2 katı şeklinde artarsa 16 hafta sonra 2,5 milyonumuz oluyor.
Hemen bir dünya turu yaparız.
Önce bir ev alırız.
Ya mesaj atmışlar yine. Ya inanmıyorum ya. Fikriye para yatırmayan arkadaşım kalmadı.
Çok basit Büşra. Parayı yatıranlar paralarını iki katı olarak geri alabiliyorlar mı? E alıyorlar.
Ya bilmiyorum. Alıyorlardır herhalde.
Peki şey oluyor mu? Paralarını geri çekmek isterlerse çekebiliyorlar mı?
Ya bildiğim kadarıyla herkes tekrar yatırıyor.
Büşra'cığım sana daha önce de söylediğim gibi bu bir saadet zinciri ve bu zincir elbet bir gün kopacak.
Ya para yatırmayan arkadaşım kalmadı. Hepsini uyarıyorum ama dinlemiyorlar. Ya bu iş ne zaman patlayacak acaba?
Yani bilmem ki, belki yarın, belki 3 yıl sonra.
Ya bunu öğrenmenin bir yolu yok mu ya?
Diyelim ki 20 bin lira para yatırdım. 2 hafta içerisinde 40 bin lira olacak. Parayı hemen çekebiliyorum değil mi?
Tabii çekebilirsiniz ama artık vadelerimiz bir ay oldu.
Bir ay mı? Daha önceden 2 hafta değil miydi?
Maalesef artık bir ay.
Bir ay da çok iyi. Yani dünyanın hiçbir yerinde böyle bir kazanç yok. Bir ay içinde iki katı kazanç.
Şimdi öncelikle kimseye iki katı para vaat etmiyoruz ama işleri iyi giderse iki katı kazananlar oluyor.
Peki bu vade süresi uzadıkça kazanç payı artıyor mu?
Tam olarak öyle diyemeyiz ama evet diyebiliriz.
Eğer daha çok para kazanacaksam uzun vadede yatıralım o zaman.
Olabilir.
Örnek vadeleri neler?
Şimdi 10 bin lira yatırdım, bir ay sonra 20 bin TL alırsın. 2 ay sonra 50 bin TL alırsın.
40 bin lira kazanç varken 50 bin lira.
Aynen öyle.
Vay be, iyi para. O zaman 2 aylık yatırıyorum.
Tabii, ben size makbuzunuzu vereyim. Şöyle buyurun. Teşekkür ederim. Rica ederim.
Ponzi sistemi arkadaşlar. Yatırımcıya yüksek kar vaat ediliyor. Böylece yatırımcı kazanılıyor. İlk gelenin karı da sonradan gelenden karşılanıyor. Bu Ponzi sistemi bir nevi bir dolandırıcılık sistemi yani.
Fikri dolandırıcı değil. Her gittiğimde paramı ödüyor.
Ali lütfen sakin ol. Arif sadece daha dikkatli olmamız konusunda bizi uyarıyor.
Aranızda Fikri'ye para yatırıp parasını alamayan var mı?
Ben aldım.
Ben de aldım.
Ben de.
Arkadaşlar lütfen sakin olun. Arif sadece daha dikkatli olmanızı istiyor ve bundan hiçbir kazancı yok. Arif, ya sen araştırmacı birisin. Herkes gibi değilsin. Lütfen bize bu konuyu anlayacağımız bir dilden anlatabilir misin?
Arkadaşlar tek amacım var, o da kimsenin mağdur olmaması. Yani size şöyle kısaca izah edeyim.
Türkiye'de Titan Saadet Zinciri ile ilk vurgun yapan kişi Kenan Şerenoğlu. 90'lı yıllarda bu sistem ülkemizde ilk defa duyulur. Zincire katılım ücreti 2400 Alman markıdır. Üyeler zincire kattıkları her yeni üyeyle birlikte kazançlarını arttırır. Yeni üye tarafından ödenen katılım ücreti önceki üyelere ödenerek zincir ayakta tutulur. Yeni giren her üye yakın eş ve dostunu kandırmak suretiyle sisteme dahil eder ve bu yolla para kazanır. Yani sisteme üye kazandırdıkça piramidin tabanı genişliyor, tepedekilerse kazanıyor. Kenan Şerenoğlu 8 ayda 30 bin kişiden yaklaşık 85 milyon mark toplar. Titan Saadet Zinciri her geçen gün büyümeye devam eder. Kenan Şerenoğlu Türkiye'de vergi rekortmenleri arasına girer. Her şey tıkırında giderken 19 Ocak 1998'de Şerenoğlu ultra lüks bir doğum günü partisi düzenler. Tarkan'ın Şımarık şarkısında bir güzel de göbek atar. Bu lüks parti basına yansıyınca tepki çeker ve işin kokusu çıkar. Kenan Şerenoğlu konuşulmaya başlayınca Piramidin altında olup zarar edenler dolandırıldığı iddiasıyla savcılığa suç duyurusunda bulunmaya başlar. Şikayetlerin ardı arkası kesilmez ve Kenan Şerenoğlu hamamda keyif yaparken gözaltına alınır. Topladığı paraların önemli bir kısmını yurt dışına kaçırdığı belirlenir. Sistem de çökünce tutuklanarak 25 yıl hapse mahkum olur.
İşte Fikri'nin yaptığı sistem de bu arkadaşlar. Saadet zinciri. Bu sistem er ya da geç kopacak. Yani ne zaman kopacak bilemiyoruz. Belki 6 ay, belki 6 yıl sonra. Ama bu sistem bu.
Selam, nasılsınız?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Haberleri duydunuz mu?
Hayırdır ya, ne haberi?
Fikri'yi tutuklamışlar. Ali Sezgin ve diğerleri karakola gittiler ifade vermeye.
E peki Fikri tutuklanmadan önce paralarını alabilmişler mi?
Sadece Merve ve ben bildiğim kadarıyla.
Aa, diğerleri paralarını geri alamayacaklar mı?
Pek sanmıyorum. Sonuçta ellerinde bir belge yok. Hukukta belgeye dayanır. Arkadaşlar bakkaldan sakız bile alırken fiş almak lazım.
Doğru söylüyorsun ya. Keşke seni dinleselerdi.
Ya umarım yaşadığımız bu olay hepimize tecrübe olur. Eğitimde, sağlıkta, para konusunda hayatın her yerinde algılar var. Bu algılara hemen kanmamak lazım. Hiçbir şeye körü körüne inanmamak gerekiyor. Yani arkadaşlar her gördüğünüze, her duyduğunuza körü körüne inanmayın. Sorgulayın, araştırın.
1920 yılında ilk kez Charles Ponzi'nin ortaya çıkardığı Ponzi oyunu bir nevi saadet zincirini andırıyor. Eski yatırımcılara büyük getiriler vaat eden bu oyun, yeni yatırımcılardan aldığı fonlar sayesinde eskilere vaat ettiği getirileri ödeyebiliyor. Ancak taze para girişi durunca sözde getiri ödemelerini sağlayamayan sistem çöküyor. Günümüzde halen bu oyunu oynayanlar ve oyuna gelenler bulunmakta.